Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen dersimizde session oluşturma ve bir sayfayı taşımayı görmüştük. Bu dersimizde de session'da oturum kapatma ve e, session'a bir süre atama, bir süre verme e, işlemini göreceğiz. Hatırlarsanız geçen derste e, bir session'ın ömrü Explorer penceresi kapanana kadardır demiştim. E, bu şimdi buna nasıl bir session'a ömür verilir, e, onu göreceğiz. E, geçen dersteki üç sayfamızı kullanacağız. <clears throat> Index P H P, Login P H P, Profil P H P ve ekstradan oturum kapatma, bir çıkış yapma göreceğimiz için bir de Logout P H P görelim, arka-, oluşturalım arkadaşlar. Ee, şimdi bu sayfalarımızı derleyicimizle açalım. Ee, Index P H P'de sadece kullanıcı adı kısmını kullansak yeterli bizim için bu örneğimizde. Şunu da silelim. Ee, kod kısmına gelelim. Tamam. Şimdi login P H P'mizde, e, bu kodlamanın üstünde bazı değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Ee, şu ne yapacağız? Şuna gerek yok dedik. Şifreyi yapalım. Kullanıcı adı olarak kullanacağız bütün terimleri bu dersimizde. Şimdi, e, session'ımız açıldı. Cookie'mizi cookie'lerle zaman vereceğiz arkadaşlar. Ömrünü cookie'lerle belirleyeceğiz. Ee, bir değişken oluşturalım. Kullanıcı adı şeklinde ve cookie'mizi çekelim. Ne olsun cookie'mizin adı da? Kullanıcı adı olsun. Ee, cookie'mizi çekeceğiz ve if döngüsüyle bunu kontrol ettireceğiz. Eğer bu kullanıcı adı değişkenimiz boş ise diyeceğiz. Eşittir eşittir boş ise ne yapsın? Ee, şunu kullanacağız işte burada. Index P H P'de, e, bu text box'tan girilen değeri çeksin ve bunu kullanıcı adı şeklinde, K adı şeklinde bir değişkene atasın ve arkadaşlar bir cookie oluştursun. Set cookie komutuyla bir cookie oluştursun. Ee, cookie'mizin adı da kullanıcı adı olsun. Bu cookie'nin değeri nereden gelecek arkadaşlar? İşte bu kullanıcı adı değişkeninden gelecek. Geldi. Kullanıcı adı değişkenine geldi ve buna zaman belirleyeceğiz. Nasıl belirliyorduk? Time komutuyla artı mesela bir saatlik zamanı olsun dersek altmış çarpı altmış şeklinde yazıyorduk. Cookie'mizi de oluşturduk. Zamanını belirledik. Ve arkadaşlar Session. Gördüğünüz gibi session'ı bir değişkene atıyorduk. Bir önceki örneğimizin burada e, yazılımı var. Bunu şimdi alayım ben C T R L buraya. Buraya yazayım. Burada session'ımızı değişkene değil de session'ımızı oluşturduğumuz cookie'ye atacağız ki e, session'ımızı e, cookie'nin zamanıyla, cookie'nin ömrüyle ilişkilendirebilelim. E, şimdi set e, cookie'yi çekeceğiz. Neydi cookie'mizin adı da? Kullanıcı adı cookie'si. Tamam, session'la kullanıcı adını birbiriyle ilişkilendirdikten sonra da ve header location'la header location'la direkt nereye yollayalım? Profil P H P'ye. Profil P H P'ye yolladık arkadaşlar. Ee, burada else diyeceğiz. Diğer durumlarda ne olacak bakalım. Boş geliyorsa ne oldu? Cookie oluşturduk, session oluşturduk, session'a cookie ilişkilendirdik ve profil P H P yollandık. Ne zaman da bu kullanıcı adı cookie boşsa, ilk sayfa açıldığında cookie boşsa, yani böyle bir cookie oluşturulmamışsa daha önceden. Peki zaten cookie varsa ne diyeceğiz? Else diyeceğiz. Ee, şimdi session'ımızı alacağız. Şuradan şunu yine kopyalayayım. Ee, bu sefer direkt kullanıcı adı değişkeni atacağız. Bu değişken neydi? Ee, text box'tan gelen değer arkadaşlar. Kullanıcı adı değişkenini atacağız ve header location'a tekrar profil P H P sayfamıza yönlendireceğiz ve kodlamamız login P H P için bu kadar. Ee, şimdi profil P H P üstüne yapacağımız değişiklik sadece e, bir e, çıkış linki eklemek olacak arkadaşlar. Şuraya echo ile e, bir link ekleyeceğiz. Nereye ekleyeceğiz arkadaşlar? Logout P H P. Logout P H P'ye bir link vereceğiz. Ne yazalım ekranda? Çıkış yap yazsın. Tamam, linkimizi de ekledik. C T R S ile kaydedelim. Geçen dersimizdeki bir dakika. Geçen dersimizdeki ee, şurada logout P H P'ye tek tırnak koyacağız. Ee, profil P H P üstündeki yapacağımız tek değişiklik budur arkadaşlar. Ee, şimdi ne dedik? Çıkış butonu ekledik. Çıkış linki ekledik. Ee, ne yapacağız? Logout P H P oluşturmamız lazım ki session'ımızı kapatalım.
Ee, yine burada arkadaşlar session start'ı yazmamız lazım ki session buraya da taşınabilsin. Session start'ı yazdık ve kullanıcı adı cookie'mizi çekiyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adı eşittir dolar cookie, ne diyeceğiz? Cookie'mizin adı da kullanıcı adıydı. Cookie'mizi çektikten sonra session destroy komutunu kullanacağız ve header'la header location'la index P H P'mize yönlendireceğiz. Tamam. Index P H P'mize yönlendireceğiz. Index P H P'mizde de küçük bir e, kodlama yapmamız lazım arkadaşlar. Sayfamızın en üstünde P H P kodumuzu açacağız. Şimdi şunu silelim. P H P kodumuzu açacağız. Ee, ne yapacağız? Kullanıcı adı cookie. Şu cookie'yi çekeceğiz arkadaşlar. Aynısını buraya yazıyorum. Cookie'yi çektik. Bir if döngüsü oluşturacağız. Ne diyeceğiz? Ee, if kullanıcı adı değişkeni eşittir eşittir boşsa ne yapsın bize? Bu formu ekrana yazdırsın. Tek tırnak koyalım. Formu ekrana yazdırsın. Tek tırnak koyup ee, tamam. Else, yani cookie zaten boş değilse ne yapsın arkadaşlar? Bizi direkt login P H P'ye yönlendirsin. Header'la komut vermezsek yönlendirmeyecektir tabi. Ne yapacak? Direkt bizi yönlendirecek.
P H P kodumuzu da kapatalım. Şimdi bakalım kodlamamızda bir yanlışlık yaptık mı? Ee, herhangi bir hatamız var mı? Explorer'ımızı açarak bunu anlayacağız. Diyelim ki kullanıcı adımızı girdik. Girişe bastık. Bizi direkt profil P H P'ye yönlendirdi. Ama şu çıkış yap butonunun güzel gözükmesi için bir B R atacağız. Profil P H P'de şuradan önce linkimizden önce atsak işimizi görür. C T R L S ile kaydedelim. Profil P H P'mize geldik. Üye girişimiz başarılı tamamlandı. Kullanıcı adımız Emre. Buraya nasıl geldik? Önce index login P H P'ye, e, yönlendirdi kendini gördüğünüz gibi action'dan. Daha sonra login P H P'de session, e, geldi, baktı cookie diye bir değiş, daha önce cookie oluşturmamış. Boş yeni cookie oluşturdu. Session oluşturdu ve session'ı cookie adı aktardıktan sonra direkt bizi profil P H P'ye aktardı. Profil P H P'de session'ın boş olmadığını gördüğü için bu else'in ikinci kısmındaki, if'in ikinci kısmındaki kod işleve girdi ve bize bu uyarıyı verdi. Şimdi çıkış yapa bastığımız zaman arkadaşlar bizi direkt, e, yine profil P H P'ye yönlendiriyor. E, index P H P'ye yönlendirmiyor. Halbuki gördüğünüz gibi burada index P H P'ye yönlendir demiştik. Ama biz ne yaptık arkadaşlar? Sadece session destroy komutuyla destroy, e, yani session'ımızı sonlandırdık. Halbuki session'ı bir cookie'ye atamıştık ve cookie'mizi sonlandırmadık. İşte burada cookie'mizi de sonlandırıyoruz arkadaşlar. Set cookie komutuyla cookie'mizi sonlandıracağız. Neydi cookie'mizin adı? Kullanıcı adı cookie'siydi. Nasıl sonlandırıyorduk? Boş atıyorduk. Şimdi bir sonlandırma şekli daha göstereceğim size. Time, zaman veriyorduk ya cookie'lere. İşte bu time'ı eksi yazıp herhangi bir sayı yazarsak eksi bir veya eksi altmış, yüz, bin neyse, e, cookie'miz otomatikman şimdiki zamanın gerisini atacağı için sonlandırılmış oluyor. Şimdi cookie'mizi de sonlandırdık arkadaşlar. Tekrar çıkış yapa bastığımda gördüğünüz gibi index P H P'ye bizi aktardı. Şimdi tekrar profil P H P'ye girmeye çalışalım. Profil P H P'ye girmeye çalıştığımızda bu sayfayı sadece üyelerimiz görebilir şeklinde, e, bir uyarı geldi gördüğünüz gibi. E, şimdi bunu nerede geliyordu bu uyarı bize? Bunun altına bir header location komutu koysak direkt güzel olmaz mı acaba? Index P H P'ye bizi yönlendirmesi bakımından header location değil de diğer komutu koyacağız. Mesela header refresh komutunu koyalım. Header refresh mesela iki saniye gözüksün. Sonra U R L ile bizi index P H P'ye yollasın. Bakalım kodumuz çalışacak mı? Profil P H P'ye tekrar gir dedik. Uyarıyı verdi ve iki saniye sonra bizi profil P H P'ye yönlendiriyor. Bir saniye. Aa, E, yönlendirmede problem var çünkü iki nokta değil de burada eşittir kullanmamız gerekiyordu. C T R L S'ye basalım. Şimdi bunu durduralım. E, zaten değişikliği yapar yapmaz gördüğünüz gibi direkt P H P index P H P'ye yönlendi. Profil P H P'mizi çağırdığımızda ne diyecek? Bize bu uyarıyı verecek ve index P H P'mize yollayacak arkadaşlar. E, şimdi ne oldu? E, şu anda cookie'miz ve e, session'ımız aktif değil çünkü çıkış yapa bastık ve direkt profil P H P'ye girme denedik ve bizi almadı. Şimdi tekrar giriş yapalım arkadaşlar. Girişi yaptık. Şu anda session'ımız ve profilimiz oluştu arkadaşlar. Penceremizi kapatalım. Ne oluyordu bu pencereyi kapatınca? Session otomatikman iptal oluyordu. Ama ne yaptık? Biz onu cookie atadık ve bir zaman belirledik. Bir saat boyunca biz penceremizi kapasak da tekrar girdiğimizde e, sayfamıza direkt bizi otomatikman e, profil P H P sayfamıza bağlamış oluyor. E, tıpkı mail adreslerinde mesela Yahoo'da e, beni hatırlaya bastığınız zaman iki hafta boyunca bir kere şifre yazıyorsunuz ve iki hafta boyunca hiç şifre yazmadan direkt mail adresinizin inbox yani gelen kutusuna bağlanıyorsunuz. E, bu benim kullandığım özellik mesela. Orada ne yapmışlar? Session'ı iki hafta olarak belirlemişler arkadaşlar. E, şimdi çıkış yapa bastığımız zaman ne olacak? Kapatalım. Açalım. Yine index P H P'ye yönlendirdi. Yani otomatikman e, profil sayfamıza yönlendirmedi arkadaşlar. E, evet, bu dersimizde e, neyi gördük? Session'a e, ömür biçmeyi ve session'ı sonlandırmayı gördük. Session'ı sonlandırmak çok kolay. Session destroy komutuyla sonlandırılıyor. Eğer session'a bir ömür biçtiysek onu cookie ile yapıyorduk ve cookie'yi de sonlandırmamız gerekiyor. Bu e, session'ı sonlandırırken session'ı cookie'ye bağlarken de nasıl yaptık? Bir cookie değeri çektik. E, bu cookie değeri boşsa şeklinde bir kontrol oluşturduk ve e, bu cookie'nin değerini kutudan, text box'tan gelen e, bir dakika, nerede index P H P'mizin nerede burada? Ham A S P kodunu içine yazdığımız için design kısmında gözükmedi Dreamweaver derleyicimizde. Şu text box'ın name'inden, kullanıcı adından gelen değeri çektik ve bunu ilk başta bir e, cookie'ye atadık. Cookie gördüğünüz gibi kullanıcı adı şeklinde bir cookie'ye atadık bu değişken sayesinde ve session e, da normalde değişken atıyorduk bir altta gördüğünüz gibi, eğer cookie veya önceden oluşturulmuş session varsa, ama burada ne yaptık? Session'ı cookie'ye atamakla session'ı cookie ile ilişkilendirdik ve session'ları da bir ömür biçmiş olduk arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.